Merhaba. Bugün Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biri olan, yazdığı eserlerle milyonlarca okuyucunun kalbine dokunan ve trajik bir şekilde hayatını kaybeden Sabahattin Ali'yi konuk ediyoruz. Sadece kırk bir yıl yaşamasına rağmen bıraktığı eserler bugün hala okunuluyor, hala tartışılıyor. Sabahattin Ali bin dokuz yüz yedi yılında Gümülcine'de doğdu. Öğretmen olarak meslek hayatına başladı fakat asıl tutkusu yazmaktı. Hem şair hem öykücü hem de romancıydı. Döneminin siyasi ortamında muhalif bir duruş sergilediği için birkaç kez tutuklandı. Hapis yattı. Özgürlükçü düşünceleri ve toplumsal eleştirileri nedeniyle sürekli baskı gördü. Ama hiçbir zaman sesini kısmadı, yazmaya devam etti. Sabahattin Ali'nin en ünlü eseri şüphesiz Kürk Mantolu Madonna'dır. Bir aşk hikayesi olmasının ötesinde yalnızlık, hayal kırıklığı, insanın iç dünyasını anlatan derin bir eser. İçimizdeki Şeytan ve Kuyucaklı Yusuf da önemli romanları arasında. Öykülerinde sıradan insanların hikayelerini anlattı. Köylünün, işçinin, ezilenin sesiyle yazdı. Dili çok sadeydi, süslemeden uzak. Bu yüzden eserleri bugün bile kolayca okunabiliyor. Gerçekçi bir üslup, toplumsal adaletsizlikleri, aşkı, insanı, değerleri işledi. Gerçekçi bir üslupla toplumsal adaletsizlikleri, aşkı, insanı, değerleri işledi. Şiirleri de vardı. Özellikle Schilthorn ve Hasan Boğuldu gibi şiirleri çok sevilir. Şiirlerinde melankolik ve isyankar bir ton vardır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Bulgaristan'a kaçmaya çalışırken gizemli bir şekilde öldürüldü. Sadece kırk bir yaşındaydı. Ölümü hala tartışılıyor. Kimi kaynaklara göre kaçakçı tarafından öldürüldü, kimi kaynaklara göre ise devlet eliyle öldürüldü. Ama Sabahattin Ali'nin mirası ölümüyle bitmedi. Eserleri nesiller boyunca okunmaya devam etti. Bugün bile gençler Kürk Mantolu Madonna'yı okuyunca o derin duyguları hissediyor. Çünkü o evrensel insani duyguları çok samimi bir şekilde kaleme aldı. Sabahattin Ali kısa bir ömür, derin bir etki. Türk edebiyatımızın unutulmaz isimlerinden biri.